yirmi bin üç yüz altmış beş Nasıl yaratıldığını bilmeyen dünyaya gözü kapalı gelen insan H Z Allah'ın yarattıklarından ibret almaz, inkarcı olur. Elp Kalpten İman. Nasıl yaratıldığını bilmeyen dünyaya gözü kapalı gelen insan H Z Allah'ın yarattıklarından ibret almaz, inkarcı olur. Nasıl yaratıldığını bilmeyen, dünyaya gözü kapalı gelen insan H Z Allah'ın yarattıklarından ibret almaz, inkarcı olur. Hazreti Allah, C C, ayeti kerimesinde, sizin yaratılmanız da yeniden diriltilmeniz de ancak bir tek kişinin yaratılması ve tekrar diriltilmesi gibidir. Şüphesiz ki Allah işitendir bilendir. Lokman yirmi altı, bizi bu şekilde yaratan Hazreti Allah Celle Celle beyan buyurması ve duyurmasına rağmen, nasıl yaratıldığını bilmeyen dünyaya gözü kapalı gelen insan, Hazreti Allah'ın yarattıklarından ibret almaz, inkarcılardan olur, kendini ateşe atar. Hazreti Allah, C C, ayeti kerimesinde, Allah yerlerin ve göklerin nurudur. Nur otuz beş, buyuruyor. Demek oluyor ki her yaratılmış eserde Hazreti Allah'ın nuru var, insanlarda ve bitkilerde öyle, onlar da Hazreti Allah'ın nuruyla var olmuşlardır. Bu nurun bir adı da kündür. Kün emriyle her şeyi programa ihtiyaç görmeden yaratan Hazreti Allah, her yarattığı bitkinin içine koyduğu vitamin ve şifa nurlarını kudret tepsisi içinde bizlere sunmuştur. Bu ilahi nurları görenler görmüş, görmeyenler tabiat karanlığında kalmış kör olarak yaşamaktadırlar. Onun için bitkilerden veya başka şeylerden şifa bulan kimse Hazreti Allah'ımızın koyduğu şifa nuru ile şifa bulmuştur. Doktor da ilaçlar da hepsi sonsuz kudret sahibi Hazreti Allah'ın kün emridir. Şifaya kavuşan insan bu nimeti doktordan veya ilaçtan bilirse bilmeden şirke düşer. Çok dikkatli olmak gerekiyor çünkü şirke düşenin imanı gidiyor, tevbe etmezse ahirette ebedi cehennemlik oluyor. Fakat şifa bulduğu nimetlerin Hazreti Allah tarafından hazırlandığını bilip şükrünü yaparsa Hazreti Allah ondan razı olur ve şifasını arttırır. Nuru şöyle düşünelim: Hazreti Allah'ın kudretinden akseden bizlere başta Peygamber Efendilerimiz ve gönderdiği kutsal kitapları hepsi manevi nurlardır. Yediğimiz, içtiğimiz ve şifa ve kuvvet bulduğumuz bütün gıdalar Hazreti Allah'ın zahiri nurlarıdır. Özetlemek gerekiyorsa hayra vesile olan her şey Hazreti Allah'ın nurudur, şükrünü yapmak farzdır. Hazreti Allah, C C, ikram ettiği nurlarının kıymetini bilmemizi, şükrünü yapmamızı nasip etsin inşallah. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.